Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Anıl Furkan Embel. Bugün bir günde 3 tane Belçika'nın güzel şehrini dolaşacağız. Hazırsanız haydi geçelim. Şimdi burayı gezmek isteyenler için şu anlatacağım çok önemli bir detay. Bu görmüş olduğunuz bilet 6.60 Youth Ticket olarak geçiyor. Eğer 26 yaşın altındaysanız arkadaşlar Belçika'da herhangi bir yere gitmek isterseniz bir günlüğüne bunu alabiliyorsunuz. Yani mesela gideceğiniz yerin en uzak kesimini alırsanız diğer gideceğiniz şehirler için para vermemiş oluyorsunuz. Yani ben 6.60'a bir gün boyunca bunu kullanacağım. Yaklaşık bununla 3 tane şehir görmüş olacağım.
Voie 9, le train S42.
Trenlerin içi bu şekilde oluyor eğer merak edenler varsa. Şu an ben ikinci katındayım. Şöyle ikinci katından da size dışarıyı göstereyim. Şimdi Gent'e indim arkadaşlar. Benim burada 7. ya da 8. gelişim. Sizlere hep indiğimde garipsediğim bir şeyi göstermek istiyorum. Abi bisiklet mezarlığı mı dersiniz, cenneti mi dersiniz? Şöyle bisikletlere bir bakın. Yani bakın burada bir sürü böyle bisiklet var. İnsanlar bisikletlerini buraya bırakıp gidiyorlar. Böyle boylu boyuna gidiyor. Şu anda tren istasyonu orada arkadaşlar. Yaklaşık merkeze doğru yarım saat yürüyeceğiz. Yine her yerde bisiklet var. Ve dikkatimi çeken şeylerden biri de şu plaka oldu. Şöyle göstereyim. Bugün dediğim gibi 3 tane şehrini gezeceğiz arkadaşlar Belçika'nın. Hava güzeldi, 18 derece dedim kaçmaz. 2 tane arkadaşımla birlikte hadi dedim beyler gezelim. Onlar da sağ olsunlar kırmadılar. Gezmeye başladık. Şu an ilk durağımız Gent. Bir sonraki durağımız Brugge olacak. Buraya Kuzey'in Venedik'i diyorlar. Bir sonraki durağımız da Oostende olacak. Oostende de böyle İngiltere ile Belçika sınırını oluşturan bir sahil şehri. Baya güzel bir deniz var. Yazın girmiştim. Şimdi size onların videosunu çekmiş olacağım. Şimdi tren istasyonundan biraz yürüdüğünüz zaman sizi Stadel Park adı altında böyle güzel tatlış bir park karşılıyor. Yine gene burada üniversite öğrencileri oluyor. Çünkü ileride Görsel Sanatlar Fakültesi var üniversitenin. Şöyle bakın burada birkaç genç de zaten çime uzanmış. Piknikleşiyor. Şimdi gençler burası üniversite kampüsünün girişinde bir sokak. Yine de aynısını demiştim. Böyle gençleri görmeniz açısından sizlere sokağa çekmek istedim. Bakın kafeler dolu. Şu an havalar sıcak olduğu için bütün insanlar dökülmüş. Yine bilmeyenler için şunu da göstermek istiyorum. Avrupa'da çoğu yerde var, özellikle Belçika'da. Eğer çişiniz gelirse burada umumi tuvalet, insanlara bakarak çişinizi rahatça yapabiliyorsunuz.
Buraya bir festival alanı gibi bir şey kurmuşlar sanırım. Bakın burada 20 tane frit alırsanız 60 euroymuş. Daha başlamamış sanırım. Hepsi kapalı gözüküyor ama şöyle size bir turlatayım. Genelde festival falan olduğunda burada oluyordu. Geçen sene korona zamanında bir kere videomda, eğer eski Gent videomu izleyenler varsa şu çemberlerin içinde eğlenebiliyordunuz korona önlemlerinin dolayısıyla. Üniversitenin bir tane böyle girişinde bu binası var. Eğer Gent'te okumak isteyenler varsa böylelikle görebilirler. Sizlere böyle göstermek istedim. Bildiğiniz üzere Avrupa'da böyle çok fazla genç nüfus yok. Gent'e indiğimden beri sadece gençleri görüyorum. Hava da güzel. O yüzden farklı bir atmosfer oldu. Bana iyi hissettirdi. Özellikle bizim Liège'de hep yaşlı görüyordum. Kendim böyle sanki <laughs> yalnızmışım gibi hissederken burada kendi yaşlarımı görmek cidden olumlu hissettirdi. Eğer Gent Üniversitesi'ne gelecek varsa Gent'in cidden müthiş bir şehir olduğunu sizlere söyleyebilirim. Şimdi Gent'in çoğu bölgesinde manzaralar bu şekilde arkadaşlar. Şöyle size manzarayı biraz göstereyim. Böyle restoranların, evlerin ortasından nehir geçiyor. Çok güzel bir manzarası var. Şu anda da hava güneşli olduğu için şöyle göstereyim. Şimdi Gent'le ilgili en önemli şeylerden biri, Gent 14 ve 16. yüzyılda çok önemli bir rol oynamış. Özellikle Köln ve büyük Fransız şehirlerinin ortasında Paris gibi şehirlere gidenler genelde Gent'te dinleniyormuş. Burada ipek ticareti çok fazla böyle zamanında ipektir, tekstil ticareti çok fazla yapılıyormuş. Gelenler buradan hayvan eti alıp o şekilde Almanya'ya geçiş yapıyormuş. O zamanki ismi Almanya değildir yüksek ihtimal. Böyle bir bilgi okumuştum. Sizlere belirtmek istedim. Onun dışında Gent'te Flemenkçe konuşuluyor arkadaşlar. Flemenk bölgesinde Belçika'nın. Buranın bana göre en güzel birinci şehri diyebilirim. Yine Brugge'le kapışıyor diyebiliriz ama yaşam olarak bence en güzel şehirlerden biri Gent'tir. Çok fazla Türk nüfusu var. Hatta sanırım Limburg'dan sonra en fazla yaşayan Türk sayısı burada. Flemenk bölgesinin ticari olarak en büyük şehirlerinden birisi Anvers, sonra da Gent gelmiş oluyor. Gent'te sayılı üniversiteler var ve bu üniversitelerde eğitim olarak yüksekler. Buradaki üniversite ve kampüs yaşamına dair ilk başta da sizlere zaten bir video sunmuştum. Şöyle size sokakların güzelliğini göstermek istedim. Ayrıca burada yine üniversitenin Erasmus ofisi var. Çok hoşuma gidiyor bu bina. Böyle <laughs> Yunan mimarisinden özenmişler gibi geliyor bana. Bakın burası üniversitenin, Gent Üniversitesi'nin Erasmus ofisi. Eğer Erasmus'a gelirseniz aklınızda bulunsun. Bina burası.
Buradaki gördüğüm kıyaslamalar kadarıyla Gent'in kızları da Belçika'nın en güzel kızları diyebilirim. Cidden sokakta yürüyen 10 kızdan 7'si güzel. Aynı Polonya kızlarıyla yarışabilecek seviyedeler diyebilirim. Şimdi şurada görmüş olduğunuz Saint Nicholas Kilisesi arkadaşlar. Yine 14. yüzyılda kurulmuş bir kilise. Bayağı gotik bir mimarisi var. Gidip görmek isterseniz görebilirsiniz. Zaten şehrin ana girişinde bunlar var. Onun dışında yine yanlış değilsem Avrupa'nın en uzun çan kulelerinden bir tanesiymiş ya da Belçika'nın da olabilir. Böyle bir Gent Çan Kulesi var. Yani ismini tam olarak bilmiyorum ama Gent Çan Kulesi denilebilir.
1, 2, 3.
Şimdi burası Körünley ve Grasley olarak geçiyor. Yemeği de hemen orada nehrin kenarına oturup yiyeceğim. Buranın ünlü yerlerinden bir tanesi. Yine yanlış olursa aşağıya belirtebilirsiniz. Belki telaffuzumda yanlışlık vardır, başka bir şeyde yanlışlık vardır. Çünkü okuduğum kadarıyla hani şu anda anlatıyorum. İnsanlar genelde burada tekne turu yapabiliyor. Çok fazla şekilde restoranlar var. Yani tam merkez aslında burası sayabiliriz. Onun dışında şöyle oradan güneş verdiği için belki çok güzel durmuyor olabilir ama size şöyle manzarayı göstermek adına şöyle bir göstereyim. Önceden buraları göstermiştim zaten. Şimdi ben bu şehre ilk girdiğimde beni büyülemişti. Oha demiştim, böyle eşek gibi geziyordum etrafta gülerek. Çünkü şehrin her sokağı ayrı güzel. Bilmenize gerek yok. Eğer mimari seviyorsanız, mimari aşığıysanız ve böyle değişik bir görüntü görmek istiyorsanız burası cidden müthiş bir şehir oluyor. Özellikle romantizm açısından bir kız arkadaşla gelirseniz sizler için müthiş güzel bir vakit geçirme fırsatı sunar. Bir sonraki gideceğimiz şehirler de güzel. Brugge özellikle buradan bir tık daha güzel olabilir. Özellikle Oostende sahil kenarı olacak. Sizlere Belçika'nın Flemenk bölgesinden 3 tane güzel şehri göstermiş olacağım. Şimdi yemek aldığım yerin yakınlarında böyle bir nehir vardı. Dedim ki oraya gitmeye üşendim. Dedim öyle oturayım. Şuraya pizzamı koydum. Şimdi bu manzara eşliğinde pizzanın tadını çıkaracağım. Sizlere şöyle biraz göstermiş olayım. Şimdi Gent'in sokaklarında yürüyorum. Yürürken de Graffiti Street dedikleri, yani grafiti sokağı dedikleri, her hafta grafitilerin değiştiği bir sokak var. Orayı da size göstermek istiyorum. Aslında gösterilecek o kadar fazla yer var ki. Ama bildiğiniz üzere bir günde 3 tane şehir gezeceğiz. Bu nedenden dolayı böyle hepsini yarım yarım geçip sizlere önemli noktalarını göstermiş olacağım. Grafiti sokağına giriyoruz arkadaşlar. Böyle bir giriş var. Sizlere bunları göstereyim. Şu an bayağı bir yoğun boya kokusu var. Her hafta sokaktaki grafitiler değişiyormuş. Dayılar sanatını yapıyor.
Hello. Kısacası böyle bir sokak var ve bu sokağa her hafta işte böyle farklı farklı grafitiler çizmelerine hak vermişler. İnsanlar da gelip buraları böyle boyuyor, süslüyor. Kendilerince bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Şimdi hemen trene binip sizle birlikte Oostende gideceğiz. Oostende buranın sahil şehri. Haydi hemen tren garının orada sizlerle görüşelim. Şimdi daha önceki görmüş olduğunuz biletle Oostende doğru hareket edeceğiz. Dediğim gibi bir tane bilet alarak çoğu yere gidebiliyorsunuz. Özellikle geziye geleceklere duyurulur. Hani Brüksel'i gezmek istiyorsanız sadece Brüksel'e bilet almayın. Ya da atıyorum Brüksel'den Gent'e gitmek istiyorsanız Gent'e bilet almayın. Son noktalara alın. Hepsine tek tek inip gidebilirsiniz. Bir kereliğine bunu alabiliyorsunuz. 26 yaş altıysanız 6.60 euro aklınızda bulunsun. Haydi bakalım şimdi Oostende gitmeye. Evet, şimdi Oostend'in tren garına indik. Oostende dediğim şehir arkadaşlar Belçika'nın Batı Flemenk bölgesinde bulunuyor. Burayla ilgili bilgi vereyim. Sonra görüntülerine geçmiş olacağım. Burada denize gireceğiz. Sizlerle böyle ayağımızı suya bandıracağız. Buranın güzel yanı İngiltere'ye aşırı yakın olması. Belçika'nın zaten İngiltere ile bağlantı noktası. Ortada Manş Denizi geçiyor. Bu Manş Denizi üzerinden de hızlı feribotlar var. Buradan diyelim ki İngiltere'ye gitmek isterseniz tabii ki biz Türk vatandaşları gidemiyor. Ayrı bir vizesi olması lazım. Ama buranın kendi vatandaşları hızlı feribotlarla yazın gidebiliyorlar. Zaten çok sayıda böyle İngiliz turist de yazın buraya akın akın geliyor. Şimdi ilk girdiğiniz zaman tren istasyonunun karşısında sizi bir yat limanı karşılıyor ve bu liman benim çok hoşuma gidiyor. Yani buraya yaklaşık 3. ya da 4. gelişim. Şöyle size yat limanını göstereyim. Onun dışında şimdi şehre doğru ilerleyeceğiz. Şehri biraz daha size gösterdikten sonra da sahil kesimine gitmiş olacağız. Şimdi bu görmüş olduğunuz kilisenin adı St. Petrus Kilisesi. Şöyle bir mimarisi var. Şöyle göstermiş olayım size. Bunun içine girebilirsiniz geldiğiniz zaman. Ben yaklaşık 7-8 defa girdiğim için tekrardan girmeyeceğim. Baya güzel bir kilise. İlk şehrinden girdiğiniz zaman karşıda zaten tren istasyonu var. Sizi karşılıyor. Kilisenin de yandan görünümü şöyle. Şimdi size içinden de birkaç görüntü vereceğim görebilmeniz için.
Şimdi Oostend'in caddelerinden birine girdik arkadaşlar. Şöyle bir tane Alman çikolatası aldım. Knoppers diye geçiyor. Burada çok yaygın. Tadını seviyorum. Peanut'lı oluyor genelde. Böyle size de mekanları göstermiş olayım. Buradan dümdüz yürüyüp şimdi sahile doğru ilerleyeceğiz. Haydi size sahilin oralarını göstereyim. Şimdi ben burayı direkt Türkiye'ye benzetiyorum. Buradaki binalardan dolayı böyle hiç Avrupa'ya benzer bir binalar yok. Sanki Hatay'da yürüyormuşum gibi geliyor bana. Şöyle gördüğünüz zaman hiç buraya mesela Belçika demez birisi. Şimdi sahile doğru ilerleyelim sizlerle. Burası biraz daha böyle soğuk olduğu için üstüme sweatshirt'ümü giydim. Şimdi sahile doğru ilerliyorum. Burayla ilgili size bir şey anlatmak istiyorum. Oostende ve Brugge bölgesi milattan önce böyle 1. yüzyıllarda falan bu Romalılar tarafından kurulmuş. Şehrin adını unuttum. Bir şehri korumak amacıyla burayı kurmuşlar falan filan. Ama asıl buranın olayı şurada başlıyor. Bu Vikingler İngilizlere, o zamanların Franklerine saldırırken sürekli burayı da yağmalamışlar. Ama en az hasarı alan, en büyük karşılığı veren Brugge ve Oostende tarafları olmuş. Böyle bir kayıt var tarihte. Şimdi size hemen sahilini göstereyim. Şimdi şöyle size kumsallarını da göstereyim. Ayağımla şöyle basayım dedim, güzel olsun. Bakın burada bayağı bir martı var. Umarım saldırmaz. Bizimkiler gibi simit yemeye alışkın değil tabi, bunlar hep balık yiyorlar, etçil besleniyorlar. Şöyle kumsalını tekrardan size göstereyim. Bayağı bir kum. Denize girdim. Denize hiç derinleşmiyor. Şimdi şuraya çektikleri setten dolayı gözükmüyor ama denizini de göstermiş olacağım sizlere. Şu anda Belçika'nın en kuzeyindeyiz arkadaşlar. Bundan daha ilerisi artık İngiltere olmuş oluyor. Şöyle göstereyim size. Bayağı bir büyük sahil şeridi var bu arada Belçika'nın. Denizine giriliyor mu diye sorarsanız yazın girmişliğim var. Soğuk oluyor ama hiç derin değil. O yönden bayağı iyi oluyor. Şöyle sizler için ayaklarımı suya sokacağım arkadaşlar. Şöyle birazcık ilerleyelim hatta. Buz gibi su. Kaç derecedir bilmiyorum ama bayağı da soğuk. Şöyle sahil şeridinde göstereyim sizlere. Dediğim gibi hiç derinleşmiyor. Ben bunu ta böyle ortalarına kadar yüzmüştüm yazın. Yine buz gibi oluyor ama en azından güzel yanı full kum. O yönden bayağı iyi. Şöyle arkama da denizi alayım. Siz de görmüş olun. Bu deniz beni çok rahatlatıyor ya. Yani dünyadaki en güzel şeylerden biri herhalde deniz.
Şimdi Oostende'de bitirdim. Brugge'e doğru yolculuğa çıkıyorum. Gün batımında Brugge bayağı güzel oluyor. Size gün batımında Brugge'ü göstereceğim. Birazcık da Brugge'ün öneminden bahsedeceğim. Üçüncü şehrimiz Brugge'e doğru haydi yola çıkalım. Yani sıralama demiştim ya. Sıralamada birinci sırada hep Gent ve Brugge kapışır bende. Çünkü hep şu manzarasından dolayı. Yani her yürüdüğünüz sokakta Brugge'de ayrı bir manzara var. Manzarası çok güzel, huzur verici. Farklı bir olayı var Brugge'ün. Zaten kuzeyin Venedik'i diyorlar. Her yerde kanallar var. Sonradan turizmi geliştirmek için açmışlar aslında bu kanalları. Ama tutmuş. Şehre çok güzel bir hava katmış. Birazcık size huzuru göstereyim dedim. Bakın şurada gün batımı müthiş abi. Şimdi şöyle bir manzara var. Size manzarayı göstereyim. Böyle fotoğraflarda gördüğünüz, videolarda gördüğünüz Belçika aslında bu. Ben bu manzarayı bayağı beğeniyorum. Yani bunun üstüne elbette vardır. Ama şu huzurun göstergesi yani. Bakın şöyle size tekrardan bir göstermiş olayım. Şöyle size şehrin içini gene göstereyim. Şehrin içinde her yer arkadaşlar manzaralık yer. Dediğim gibi buralarda geleceksiniz, sevgilinizle yürüyeceksiniz. Normalde bu kapı açık. Şu an kapamışlar. Demek ki belli saatte kapanıyor. Evlerin içinden geçen sizlere böyle nehirleri göstereyim. Buraya kuzeyin Venedik'i diyorlar. Normalde hep bilgi üzerine böyle konuşurum arkadaşlar. Burada çok fazla bilgi edinemedim. Direkt bugün öylesine gezmişken videoyu da çekeyim dediğim için çok fazla size bilgi vermiyorum. Daha çok etrafı göstermek istedim. Daha önce göstermediğim şehirler. Eğer Belçika'ya gelmek istiyorsanız buralara kesinlikle uğrayın. Şöyle göstereyim. Şu an gün batımı başladı. Yaklaşık yarım saat sonra çoğu yer kararmış olur. Şehir ışıklı da güzel olur diye tahmin ediyorum. Şimdi yine sizlere Flemenklerin evlerini göstereyim. Bakın adamların evlerinin arasından böyle nehirler geçiyor. Şöyle göstermiş olayım. Sanırım burası rahibelerin kaldığı bir yerde, yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi girmiş olacağız zaten. Böyle dini bir yer. Böyle bir giriş kapısı var. Bu dini yere girmiş oluyoruz. Burası böyle kiliseler gibi falan ama böyle laleler falan çok güzel duruyor. Şöyle göstermiş olayım sizlere de. Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama hani sizlere gezdirmiş olmak için gezdiriyorum. Dediğim gibi bilgisi olan arkadaşlar aşağıya yazabilir. Ama burası bildiğim kadarıyla işte manastır gibi bir yer olabilir. Çünkü hatırladığım kadarıyla dini bir yerdi. Dediğim gibi burası rahibelerin yeriymiş arkadaşlar. Şöyle bir baktım internetten. Zaten rahibe ablamız da şimdi buradan lale kesti götürüyor. Sanırım evlenmeyip bu evlerde kalıyormuş diye de bir yazı var. Doğru mudur, yanlış mıdır? Artık bilmiyorum. Ben de internetin yalancısıyım arkadaşlar.
Şimdi yavaş yavaş gün batıyor. Gün batmadan size şu mekanları göstermek istiyorum. Yakında belki veda ederim. Kameramın ışık ayarına göre de sizlerle konuşmuş olacağım. Yine de Brugge hakkında sizlere küçük bilgiler vereyim. Brugge, dediğim gibi önceden Vikingler bu Franklere ve İngilizlere saldırıldığında Brugge'e de çok fazla böyle saldırı olmuş. Brugge ve Oostende tarafına özellikle. Çünkü 9. yüzyılda özellikle Brugge çok zengin bir yapıya sahipmiş. 12. 13. yüzyılda biraz daha sanayileşmenin etkisiyle burası önemini kaybetmiş ama yine küçük böyle bir limanı var. Onu hafif ileri taşıyabilecek seviyede. Onun dışında şehirde Flemenkçe konuşuluyor arkadaşlar. Bugünkü gittiğimiz 3 şehirde Flemenk bölgesinde. Buralar çok turistik. Özellikle buraya yaz aylarında İspanyol, Alman ve İngiliz turist akın akın geliyor. Şimdi şu geçtiğim sokağın darlığını göstereyim. Böyle dar sokakları çok fazla. Böyle böyle dar sokakları var arkadaşlar. Sizi kendine aşık eder. Şimdi size şurayı gösterip Belçika ile alakalı 2-3 eleştiri yapacağım arkadaşlar. 2-3 eleştirimden bir tanesi de, ama önce şöyle bir manzarayı göstereyim eleştiriye geçmeden önce. Şimdi manzara güzel. Eyvallah, her şey güzel. Bakın şöyle de manzarasıyla birlikte göstereyim. Yani adamların çoğu şu evlerde yaşıyor. Okey, ama şu gördüğünüz inşaatı göstereceğim size. Küçücük bir inşaat belki, tamam mı? Yaklaşık 1 yıl 3 aydır Belçika'dayım arkadaşlar. 1 yıl 3 aydır <laughs> şu inşaatı bitiremediler Belçikalılar. Bu konuda beni böyle ayar eden şeylerden bir tanesi. Bürokrasi işleri aşırı yavaş işliyor. Belediyeden atıyorum bir adres değişikliği yapacağınızda, herhangi bir şey yapacağınızda 3 ay sürüyor, 2 ay sürüyor. Bizim ülkede 1 saatte yapacağınız işleri burada 3-4 ayda anca yapıyorsunuz. Bu kötü nedenlerin biri. Ama şimdi güzel yerlerine gelirsek, şimdi kuş sesini dinleyin. Herhangi bir efekt yok. <laughs> Yani şu inşaatın ortasında bile, bu kadar mimarinin ortasında bile. Şimdi mesela bakın, sanki 14. yüzyıldaymışsınız gibi hissettiriyor bu şehir. Şimdi size şehri de göstereceğim tekrardan. Yani ona rağmen doğayı da korumuşlar adamlar. Ben bunu hep savunurum. Ama mesela şehirlerin, yani gene Flemenk bölgeleri temiz duruyor. Ona rağmen bizde kimse şöyle bırakıp gitmez abi. Bu adamlar bırakıp gidiyor. Bu benim garibime gidiyor. Bu benim birinci eleştirimdi diyebilirim. Ne inşaat işleri ilerliyor, ne bürokrasi işleri.
Şimdi şöyle size şehri göstermiş olayım. Buradan gene bir yola gidiyoruz. Ama bu tarafta aşırı güzel yerler var. Dediğim gibi şehir böyle sanki size 14. yüzyılda yaşıyormuşsunuz hissi veriyor. Böyle sokakların içinden geçiyorsunuz. Çok güzel yerler sizi karşılıyor. <laughs> Ben bu şehre ne zaman gelsem böyle sokaklarında yürürken mutlu oluyorum. Abi şurada bir insanın zaten mutlu olmaması imkansız. Hani hatununla birlikte şurada yürüyorsun ya da burada yaşıyorsun. Yani imkansız mutsuz olman. Şimdi şöyle size manzarayı göstereyim. Şu manzaraya bir bakın. Manzara bu gençler. Buraya gelen olursa direkt fotoğraf çekinmeniz için tavsiye edeceğim yerlerden bir tanesi burası. Yani bu manzarayı gördünüz. Diyelim ki döndünüz. Yine şöyle bir manzara sizi karşılıyor. Yani hani Game of Thrones'un içinde gibi hissediyorsunuz gençler. Yavaş yavaş gece olurken size şöyle göstereyim. Her yerde kuş ötüyor. Çok hoşuma gitti <laughs> kuşun ötüş şekilleri. Sanki böyle Harry Potter'ın içindeymiş gibi hissettiriyor size arkadaşlar. Aşağı yorum yapmanızı bekliyorum. Şöyle yine size şehrin içinden manzaraları vereyim. Bu yol boyunca ilerleyeceğiz arkadaşlar. İleride daha güzel manzaralar da var. Yavaş yavaş artık gece oluyor. Eğer Belçika'ya gelecekseniz bu üç şehri kesinlikle görün. Bu şehir en turistik şehirlerinden biri. Hani Oostende belki çok görmeyebilirsiniz ama kesinlikle Brugge ve Gent'e uğramamazlık yapmayın. Dediğim gibi eğer 26 yaş altıysanız da tren biletinden faydalanmayı unutmayın. Şimdi size Brugge'ün güzelliklerini göstereceğim. Ondan sonra da videoya veda edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Videoyu şimdiden beğenin. Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum.
End up going over there. I think George was say like he
Şöyle manzarayı da alıp artık arkama videoyu bitireyim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle gezi videoları olacak. Yakın zamanda iki farklı ülkeyi gezeceğim. Öbür ay sizlere bunları çekmiş olacağım umarım bir sorun çıkmazsa. Kendinize iyi bakın. Videomu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Senin beynini Orospu.